Biliyor musun bebeğim?
Kampa gitmeden önce ev toplamamız lazım değil mi?
Gitmeden önce ev toplamamız lazım.
Toplayamadık işte.
Gel baba beni çek.
Ama sanki sadece ben topluyorum ama... Özüm sen açamıyor musun? Şunları da vereyim babana. Bunun içinde kırılacaklar var ama.
Araba getir abi.
Şey, değirmen falan var. Açabiliriz. Bekle, ben de telefonla anahtarı koyayım.
Kamyon.
Arabanın anahtarı. Evet, gidiyoruz anneciğim. Yapayım mı?
Tekerleği düzelt. Arkaya doğru gelsin. Heh. Hafif kaldır, bas kaldır. Karavan ön ayakta daha rahat açılır.
Neyi kaldırayım?
Karavanı kaldır önünü. Bas biraz.
Basayım böyle.
Bas. Tamam, yeterli.
Tamam. Baba şunu şuradan geçirebilir misin?
Şey getireceğim herhalde artık, değil mi?
Bugün niye kampa gidiyoruz? Normalde gitmeyecektik kampa.
Bak işimiz var diye gidiyoruz. İş yapılacak. Bir sürü iş.
Karavanı tatile hazırlamak için aslında.
Karavan. Evet. Uzun tatile karavan hazırlığı.
Şurada duralım.
Ha, burada duralım.
Dönünce duralım.
Evet, neredeyiz?
Beynam ormanlarına hoş geldik.
Beynam.
Kısa bir yolculuktan sonra evimize yakın olan bir kamp alanını sizlere tanıtmak istedik arkadaşlar.
Evet.
Hem de kendi işlerimiz vardı. Ayna işimiz var. Değil mi? Ayna dolabı, aynalı dolabımızı da monte edeceğiz onu.
O, da, o ayna malzememiz böyle elimizin altında olsun istediğimiz, işte güneş kremiydi, parfümdü vesaire, böyle hemen kolayca alabilelim, koyalım diye. Ama onu açıkçası biz çok <laughs> beceremedik. Çok güzel olmadı.
Depo temizleyici aldık mı?
O yüzden.
Su, lavabo açıcı aldık mı?
Aa, almadık.
Lavaboları sonra açarız artık.
Onu, onu sonra yapacağız.
En azından temiz su deposunu bir temizlemeye çalışacağız.
Evet.
İçinde kumlar vardı çünkü. Onları bir boşaltıp onu temizleriz.
Su deposunu temizleyeceğiz. Bir tane güneş paneli var ekstra, onu sen yukarıya takmayı deneyeceksin.
Evet, ilave bir güneş paneli eklemeyi yapacağız.
Bir de şeye bakacağız. Ee, hep böyle oluyor. Eksikleri yazacağız. Ee, uzun karavan yolculuğuna çıkmadan önce aa şunu unutmuşuz vesaire gibi. Bugün bir bakıp e, neler eksik, neleri almamız gerekiyor. Çünkü bazen yukarıya çıkarıyoruz, işte temizleyelim vesaire, yıkayalım, geri getirelim diye ama unutuyoruz. Onlara bakacağız.
Ücreti ne kadar? Girdik Beynam Ormanlarına şimdi.
Ne kadar? elli T L giriş, yüz T L bir gece konaklama. Toplam yüz elli T L verdik geceliğine.
yüz elli T L ver.
Elektrik var mı bilmiyorum.
Ben sanmıyorum.
İhtiyacımız olmaz elektrik de.
Ben çok sanmıyorum.
Suyu, suya, suyu vardı. Çeşmeler var ara ara. Lavaboları pis genelde. Öyle hatırlıyoruz.
Aynen. Biz oturduğumuz yere yakın olduğu için evet.
İşletme alanı olarak paintball alanı var içinde. Şurada.
Daha önce arabayla günübirlik çok gelip gitmiştik öyle piknik amaçlı.
Çevre.
Şöyle çevreyi de gösterecek olursak. Böyle aslında burada daha önceden konaklama, çadır kampı vesaire gibi şöyle etkinlik alanları var yine.
Evet babacığım.
Burayı bir işletme devralmış. En son geçen sene geldiğimizde aktif hale getirmeye çalışıyordu ama birçok inşaat vardı. Biraz önce gördüğüm kadarıyla boyamışlar oradaki binaları. Geçen sene böyle tadilat bekler durumdaydı. Çok acele etmediler burayı aktif hale getirmek için ama bizim gördüğümüz kadarıyla alındıktan sonra. Burası oldukça bakir, hakim ağaçların çam olduğu çamlık bir orman. İlk giriş yerinde daha çok tesisler var. Bir macera parkı var. Biz çok çalıştığını görmedik ama yolun üzerinde bir yerde. Şimdi onu da gösteririz. Macera parkı da burasıymış. Bakalım eğer çalışıyorsa yapalım ama gördüğün gibi ben burayı hiç aktif görmedim anneciğim. Ya sıcak olduğu için oluyor ya akşamüstü çalışıyor. Sezonu mu var bilmiyorum. Şöyle çeşmeler var ama çalışmıyor çeşmeler ya. Vermiyorlar, gelmiyor.
Piknik alanı burası değil ya şimdi. Ana piknik alanı ileride. Herkesi oraya toplamaya çalışıyor aslında. Çok bağımsız piknik yapmasını istemiyorlar insanların.
Aslında onun da sebebi var. Niye sence?
Orman yangını olmasın.
Bir orman yangını, iki geçen seneki hatır, manzara nasıldı? Yani çok pisti.
Ama burada bir şey var. Mesela barbeküler var. Piknik, mangal için yerler var.
Evet. Sabit barbeküler var burada. Aa, su buraya açmışlar. Bak burada su var sanırım.
Evet, piknik alanları, birden fazla piknik alanı var aslında.
Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Yapan insanlar da varmış. Sabit mangallar var böyle. Oralarda piknik yapılabiliyor. Ama biz geçen sene geldiğimizde üzüldüğümüz nokta çok pis bırakmışlardı. Her zamanki gibi yine ben <laughs> başladım.
Ben hala çok gördüm.
Çöp, doğada çöp takıntılı bir insan olarak inanılmaz pisti yani. Yani onun bir anlatılır bir tarafı yok.
Araba, eski arabamız varken buraya gelmeye cesaret edemedik hiç. Biraz çukurlar falan var. Toprak alan var.
Dik biraz da sürekli dik ve dönüyor.
Arkadan itişli bir araba gelmek o yüzden burada daha mantıklı.
Evet. Aynen. Sürekli dik ve kolay gibi görünen ama sürekli dik ve yokuş şey dönerli, e, virajlı bir yolu var. O yüzden cesaret edemedik tabii ki doğal olarak.
Şimdi bizim hep yaptığımız yer şu sağ taraftaki yerde, yanlış hatırlamıyorsam. Bir yeniden keşfedelim mi? Bir olalım. Keşif yapalım hızlıca.
Anne ne keşfi?
Annem karavanımızı nereye çekelim diye.
Açamadım.
Açabiliyor musun?
Çok yavaş.
Baba şurada sen de hoşuna giden bir yer olur varsa söyleyebilirsin anneş. Ama bence ben çok da gitmeden.
Önceki yaptığımız yer çok dar gibi geldi bana. Dardı yani. Şimdi çeşmeye daha yakın ya, su taşıyacağız ya.
Çeşme nerede?
Şurada. Suyu da dolduralım bence. Depoyu da dolduralım. Fullleyelim, ondan sonra girelim.
Burası iyi mi diyorsun?
Hı, en iyi yer burası.
Bizi gören gelmeyebilir mi? Peki güneş paneli için nereye çekeceksin? Şu ortalık yere mi?
Ha, burası. Ha, burası.
Şuraya mı ittireceksin?
Yok şurada dur şöyle.
Burası iyi değil mi anneciğim? Tamam. Şöyle anneciğim ortaya çeksin baban karavanı ki şey olsun. Güneş paneli güneş alsın dolsun. Buzdolabını çalıştıracağız ya.
Karavan hediye
Buraya yapalım da burada güneş geliyor buraya.
Ha, biz gölgede otururuz anneciğim.
Buraya.
Sonra şöyle koyarız. Pislikleri toplarız.
Ben de burada kumla oynarım.
Dur elini hemen değme ama.
Siz keşfedin.
Bir önü açıklık ya şurası. Güzel.
Hı hı, evet. Olur olur.
Daha iyi bir alan bulur muyuz diye istiyorsan sen bakabilirsin, ben su doldururken. Karavanı fullüyorum.
Bak hala çöpler bile var. Sigara bunlar.
Gel aşkım, yine de tem- nispeten temiz bir yer burası. Biz temizleriz biraz da şimdi anneciğim. Bence şu taraftan gir. Şurası çok.
Geri geri geçelim.
Su kontrol. İyi, su akıyor. Çok şükür. <laughs> Su önemli. Evet, şimdi parsı şuraya geri geri koyacağız. Ne yapıyorsun?
Babamı şuradan izliyorum.
Babam bizim burada olduğumuzu bilmiyor anneciğim. Şuradan gidip babanı korkutabilirsin.
Ah.
Bak şimdi güzelliğe bak.
Bozdu beynim.
Olmadı mı? İyi yapıyor. Zorluyor şimdi. Çökecek şey. Şunun üstüne yapayım mı?
Sen mi?
Arabayı da kaldırmak yapıyoruz.
Anneciğim su gibi oynama toprakla.
Diğer iki yüz yirmi volt çalışan işimiz daha var.
Bunda da yok sanırım.
Yok, hiç iki yüz yirmi volt yok.
Sigorta attı.
Evet. Tahmin ettiğimiz gibi sigorta atmış.
Ops, dur o zaman bunu koyalım kumaş yapışana kadar kırılmasın.
Evet.
Dursun.
Çünkü bu şey yapmaz, taşımaz kumaşta şey olmayınca.
Ha, ne oldu? Şey mi? At çalıştırdın mı?
E çalıştı mı? Tamam.
Ah, tamam.
Evet, buzdolabımız aktif.
O zaman çok şükür buzdolabımızı çalıştırdığımıza göre şey yapabiliriz.
Buzdolabı getireyim.
Bozulacaklar çok sıcak ya hava, onları hemen koyalım.
Okey, getireyim.
Küçük bir bulaşık işim olacak. Yapacağım.
Gel baba, çam ağacı sakızı buldum.
Çam sakızı mı buldun?
Çam sakızı bu. Baban çok komik olacak.
Hmm, evet var. Kokuyor ama.
Hadi yiyelim.
Begüm kokla bakalım. Begüm çok faydalı. Gel bakayım buraya. Anneciğim ya. Hiç ilgilenmedik.
Ben bir deneyeyim mi ilk önce?
Yanlış.
Şimdi bu banyo kapağına yaptığımız organize düzenleyici, organizer düzenleyici için. Şimdi bunu muk kestirdiğimiz mukavvaya yapıştıracağız. Şimdi şöyle yapıştırıldı ama tutar mı tutmaz mı bilmem.
Dolaba koyayım, sana yardım etmeye.
Ha bu ad- bayağı yapıştırmışlar fıstık aslında. Bu yapışmış bayağı. Direkt yapıştırsak denesek mi acaba? Hiç tekstil mekstil ürününü beklemeden. Ben şöyle başla.
Hmm.
Ama her yerinde var yapıştırıcı var. Bütün yüzeyinde yapıştırıcı var.
Anladım. Yapış.
Bence direkt monte edelim. Nasıl?
Edelim bakalım o zaman. Şurayı toparlayayım ben hemen o zaman. Evet, biraz önce Özer altına karton geçirdiğimiz düzenleyicimizi e, vidalarla sabitledi. Kumaşı direkt şeyin üzerine yapıştırdık. Metalin üzerine. E, ölçü de alıp yaptırdık ama e, ya kumaşı doğru seçmedik ya e, terzi ölçülerimize çok dikkat etmedi. Çok böyle sarkık, çirkin görünümlü bir şey oldu. O da bizi biraz rahatsız etti. Ama tekrar acaba bunu yapabilir miyiz diye. Özer'in hep aklında şey vardı. Biz buna altına şey yaparsak, e, sert mukavva gibi bir şey kesin hallederiz. Pardon. Ölçülerinde bir şey kestirdik. Sert karton kestirdik. O kartonla birlikte e, kumaş çift taraflı böyle ince yapıştırıcı gibi bir şeyle de kumaşı kartona yapıştırdık. O şekilde monte ettik. Kumaş çok sarkmaya müsait bir kumaştı, onu toparlasın diye. İki yine yapıştırma da olsa bu kenarlardan sarkan yerleri oldu. O sarkan yerleri de şimdi kumaş yapıştırıcısıyla yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra işimiz bitti mi? Tabii ki bitmedi. Daha e, görünen böyle açık yerlerini falan bir e, ip aldım ben. İple de o şeyleri e, kamufle etmeye çalışacağız. Gözümüze hoş görünmeyen yerleri. Bir iş yaptık, tam olsun dedik. Onun için uğraştık. Geçen sene hoşumuza gitmemişti ama öyle idare ettik. Şimdi sıra ona gelir gibi oldu. Bir toparlayalım dedik. Bakalım nasıl olacak. Şunun altını Çok pembe.
Evet arkadaşlar, bu da son hali. Etrafını geçirdikten sonra kendi tasarımımız. Biraz tabi acemi oldu ama yani işimizi görecek.
Yeni barbekü setimizin şişlerini ekliyorum. Burası mangal üstüne gelecek zaten. Şöyle açacağım.
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Salatalık ve şey domates doğradım. Kuru soğanı doğradım sen pişmiş sevmiyorsun diye. Ee, biberleri neye dizeyim? Şey altı tane şişe paylaştırdım hep, şiş kalmadı. Ama dışarısı serin sanki. Şöyle otururuz değil mi? Hepimiz karşıya doğru bakarız.
Babama yardım et.
Biliyor mu? Dönmesini engelliyor mu?
İçine şu şunlardan koysak.
Ne oldu aşkım?
İçeride yapmak istiyorum.
Niye?
Niye?
Dışarıda akşam oldu, ayı gelir diye korkuyorum.
Böyle gelmez mi?
Burada ayı yok ki. Bir yerde değil ki burası. Bir çıkıyor mu?
Ara veririz.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz? Dün geldik Beynam ormanlarına. Yine gördük ki Beynam ormanlarının da kendi kendini temizleyebilme özelliği yokmuş. Burası en temiz yeri. Birazcık aldım ben. Şuradan başlayaraktan şöyle. Şimdi bir temizlik yapacağız maalesef.
Ne? Tamam.
Plastikten çöpe, kartondan soda şişesine, yani orman halledemiyormuş. Hatası ormanın. Ne yapalım? Yani daha o seviyeye erememiş orman.
Şurayı açayım da şey yapayım.
İzlediğinizi beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve başkalarıyla videomuzu paylaşmayı unutmayın.